Merhabalar, hoş geldiniz Tarot Alize'ye. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Günaydınlar sabah izleyenler için. Evet, son kararı, yeni kararı ne olur? Yine yeni yıla girmeden karar açılımı yapmak istedim. Sizinle ilgili bir karar aldı mı? Yeni kararı ne olur? Özellikle akşamda yenilemeye çalışacağım. Yani son noktayı koyacağız. Tarot desteleri istisna Katina kullanacağım. Yani farklı desteler almayı düşünmüyorum. Bu 3 desteğiyle devam etmek istedim. Belki konuşturma destesi alır mıyız? Yani odaklanın. Hatta şu desteğiyle iyi tarotla anlık enerji okuması yapacağım. Tam şu anda aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi, sizi belki çok üzen, çok kıran ya da çok mutlu olduğunuz o kişi. Belki şu an çok uzakta. Bakın kartlar gerildi. Bir gerginlik enerjisi var. Ne durumdasın? Dediğim gibi tarot desteleriyle net cevaplar istiyorum çünkü. Evet. Aldığım melek desteleri de aslında tarot destesi fakat tamamen tarot desteleriyle devam etmek istedim. Bu konu bu konuyla bağlantılı. Şöyle biraz yaklaştırayım. Daha ortalı olsun değil mi? Net görüyor musunuz? Evet, görülüyor. Hava sekizlisi ne durumdasın dedim. Azize. Aziz. Hava dokuzlusu of of of. Toprak habercisi. Gece gözüne uyku girmiyor bu kişinin sevgili arkadaşlarım. Çok fena. Eli kolu bağlanmış, çaresiz, elinden bir şey gelmiyor ve artık yani en çok hareket edemiyor. Veya bir haberleşme sorunu var. Bu haberleşme, iletişim sorununu çözemiyor. Delirtiyor bu durum. Yani çaresizlik hissiyatı aldım. Şu an ne durumda? Çaresizim diyor. Artık yani şu geceleri gözüme uyku girmiyor. Elim kolum bağlı hissediyorum. Bazen burada şundan bahseder. Yani bir haber bekliyor, o haber gelmiyor. O haberin gelebilmesi için kendi yapabileceği bir şey yok. Ya da bir eyleme geçecek, o eylemi gerçekleştiremiyor. Yani burada vicdan yaptığı başka kişiler var. Bir yere gidecek, başka bir adım atacak. Yani Çok çaresiz. Ve burada ruh eşini düşünen birisi var. Aziz ve Azize. Yani burada eş figürlerinden bahsedebiliriz. İşte yuva kurmak, evlenmek, eşinden bahsediyor. Olabilir, eşi olarak gördüğü kişiden bahsediyor. Ama en önemlisi merkezde burada sorumluluktan, yani sorumluluk almak, ciddiyet konusu. Azizem, Azizemi istiyorum diyor. Aziz ya da Azize. Fakat onunla ilgili şu an elim kolum bağlı. Hiçbir şey yapamıyorum. Özellikle bir haber göndermek istiyorum. İletişim kurmak istiyorum. Yani hareketlenmek, eyleme geçmek istiyorum. Bunu yapamıyorum. Şu an odağımda bu konu var dedi. Azize ya da Aziz dediği kişi her kimse. Evet, Boğa burcu, Başak burcu. Ve çok fazla zihin çalıştırıyor. Gece çok uyuyamıyor bu kişi ya. Çok fazla düşünce üretiyor. Evet. Sizinle ilgili anlık enerji. Kule var. Bir şeyler bitti mi? Şok etkisi yaratan bir yıkım var burada. Sanki bitmesinden çok korkuyor. Gerçekten bitmesinden. Toprak yedilisi. Ateş ası. Ateş altılısı. Ateş kartları bakın. Şurası. Yıldız. Evet. Yıldız kartı da çok fazla geliyor. Sizinle ilgili yarım kalmış bu kişi. Aranızdaki süreç yarım kalmış. Ateş ikilisi plan program yapıyor sevgili arkadaşlarım. Adım atmak, yola çıkmak, haberleşmek, iletişim kurmak için plan program yapıyor. Şu an sabır taşı çatlamış birisi var. Çok fazla sabır enerjisi var fakat bu sabır enerjisinden de bıkmış birisi var. Sizi de bıktırmış. Elim kolum bağlı diyor. Çok fazla bekledik. Çok fazla yani yedili bir vakit. 7. aydan bu yana. İşte 7 aydır bir bekleme durumu var. Bir şeyler yarım kalmış. Hedefe ulaşacakken yarım kalmış ve artık yani başlangıç istiyor. Yeniden, yine yeniden veya tutkulu bir başlangıç. Şurada Azize sen biliyorsun diyor zaten. Sen benim seni istediğimi biliyorsun ve artık hedefe doğru uçmak. Hedef kim? Yıldız. Yıldız, Azize aynı kişi. Yani Dileğim, isteğim sensin. Yani bir yıldız nasıl görünür? Böyle ışık saçar. Dört dörtlük bir görüntü. Fizik muhteşem. Fiziksel beğeniyi ben çok alırım yıldız kartında. Böyle bir durum var ve bununla ilgili plan yapıyor. Anlık enerjisi böyle. Kova burada diyebilirim. Şimdi diğer destemizi alıyorum. Sabah enerjisiyle soruyorum. Burada belli ki bir karar alınacak sanki. Çünkü beklemekten yorulmuş bu kişi veya aradaki süreç uzamış sanki. Yeni kararın, beni izleyen arkadaşımla ilgili bir karar almayı düşünüyor musun diyelim önce. Şu an. İşte yeni yıl için, yeni yıla girmeden. Kartları biraz yukarı çekelim. Rahat görün. Evet, tamamdır değil mi? Aşıklar ve Kalif. Düz geldi Kalif. Çok güzel. Bakın, açık açık konuşmak. Aşkla ilgili, aranızdaki konuyla ilgili açık açık konuşmak, mutlu olmak, güzel zamanlar geçirmek. Evet. Evet. Başta hayal kırıklığı var ama burada. Karşılıksız, sanki siz onu istemiyorsunuz, siz onu sevmiyorsunuz. Ve bir şey olmuş sevgili arkadaşlar. Bir şeyler ters gitmiş ve yine ters gitmesinden korkuyor bu kişi. Yani şurada merkezde bir şey yaşamış bu kişi. Yani bir şeyler yarım kalmış. Aranızdaki süreç yarım kalmış. Belki bu kişinin sorumluluklarından, elim kolum bağlı derken ondan bahsetti. Belki gereken sorumluluğu yerine getirememesi içine dönmüş ve böyle kendini zayıf hissediyor. İmparator gibi alabiliriz. Duygu kızı. Yani ben şey aldım, değnek ikilisi. Burada yani siz sanki veya bir çocukla ilgili, bir kadınla ilgili, fakat burada sizinle bağlantılı aldım ben. Sanki bir şeyler Yolunda gitmemiş. Fakat ben yine de birazdan anlatacağım. Tekrardan başlangıç istiyor bu kişi. Şimdi sevgili arkadaşlarım, neyse kafanızı karıştırmayayım. Burçları da görmüşken söyleyeyim. Koç, ikizler enerjisi en çok aldığım enerjiler. Ben diyor, ne düşünüyorsun? Bir karar almayı düşünüyor musun? Tabii ki düşünüyorum diyor. Ben aşkımızla ilgili, ikimizle ilgili. Evet, düşündüm ve çok bekledik. Seni bir seçim durumu bile varsa ise seni seçiyorum. Seninle mutlu oluyorum. Seninle keyif alıyorum ve açık açık bunu konuşmak istiyorum. Aşkımızla ilgili konuşma yapmak, aramızdaki süreçle ilgili konuşma yapmak istiyorum dedi. Özellikle nedir dediğimde çok bekledik, çok zaman kaybettik. Uzun süredir bekliyoruz. Artık ben bu bekleme sürecinden çıkmak istiyorum. Artık aramızdaki süreçle ilgili yol almak istiyorum. Bir şeyler değişsin, dönüşsün istiyorum. Fırsatı kaçırmak istemiyorum. Kaçırmak yani ikimizle ilgili fırsatın kaçmasını istemiyorum. O yüzden bakın yeniden bir başlangıç, taze bir başlangıç istiyorum dedi. Ancak burada ancak olur mu? Ancak o kadar kötü hissediyorum ki. Ya bir kendi hanesinde bir hasta birisi var ya kendi hasta içe dönmüş bu kişi veya psikolojik olarak iyi hissetmiyor. Olmayacağıyla ilgili çünkü yarım kaldık. Çünkü elimi kolumu bağlayan sebepler var. Kötü hissediyorum dedi. Neden böyle düşünüyorsun dediğimde evet çok güçlü olmam gerekir. Bir imparator olmam gerekir. Ve işte ikimizle ilgili plan program yapıyorum. Bir imparator olarak karşına çıkmak için plan program yapıyorum. Ancak ailevi bir mesele var burada. Veya işte bir çocuğu, kardeşi vardır. Kız kardeşi vardır. Çocuğu vardır, kız çocuğu. Yani bunlarla ilgili konular engel oluşturuyordur. Bunlarla ilgili sorumlulukları fazladır. Çok istisna bazıları için yani yaşlarınız farklıdır. Olabilir. Bu konu enerjisini düşürüyor ve plan program yapıyorum dedi. Tabii ki hani karar almak istiyorum dedi. Ve burada bakın somut bir adım atmak istiyorum fakat hayal kırıklığına uğramaktan da korkuyorum. Çünkü siz biraz, ben bu açılımdan da göre devleşmişsiniz. Siz çok iyi durumdasınız. Size baktığında çok iyi bir, çok hoş, mükemmel bir enerji alıyor. Kadın ya da erkek görüyor. Bu da kendi özgüvenini düşürüyor. Hayal kırıklığına uğramaktan korkuyorum diyor. Yoksa somut bir adım atma kararım var diyor. Ve burada bakın çok diliyorum. O kadar çok istiyorum ki her şey yoluna girsin. Fakat sanki bir türlü bir şeyler yoluna girmiyor. Bir türlü olmuyor. Bir türlü istediğim gibi gitmiyor ve aile faktörü de önemli sanki. Aileyle ilgili bir konu burada devreye giriyor. Aile yüzünden ya da yarım kalıyorsunuz. Bundan bahsediyor. Yoksa ben Aile kurmak, aile olmak veya kendi ailevi sorunlarımı çözmek istiyorum. En önemli hani konulardan bir tanesi bu. Bununla ilgili karar almak istiyorum diyor. Devam edelim. Karar almayı düşünüyor. Yani çok ciddi böyle özellikle konuşmak istiyor. Sabah enerjisiyle evet soralım. Katina'yı alalım. Derinlerde ne var bakalım. İmparatorumuz geldi. İmparator ve imparatoriçe. Neredeydi imparator? Ve sevgili arkadaşlarım, bu kişi kesinlikle görüşmek, buluşmak istiyor. Yani en önemli, yani görüşüp bir karar almak istiyor. Karşılıklı konuşup bir karar almak istiyor. Yani bu bir sorun. Yani buradaki kararlarından birisi aslında istediği noktalardan birisi sizi görmek. Sizinle açık açık konuşmak. Görüşmek, buluşmak istiyor. Yani kararın ne dediğimde sabah enerjisiyle bir araya gelmek ve orta yolu bulmak istiyorum. Görüşmek istiyorum. Ve çünkü yani kendini kanıtlamak belki de bir imparator edasında kararlı bir şekilde karşınıza çıkmak istiyor. Çünkü burada bakın siz özgüvenlisiniz, siz kararlısınız, siz ne istediğinizi biliyorsunuz. O da o şekilde olmak istiyor. Bununla ilgili bir hani görüşüp karara bağlamak aranızdaki süreci. Ancak burada hüzün enerjisi var. Bitme enerjisi var. Nasıl olsa biter. Yani görüşsek ne olacak? Evet görüştük. Fakat belli ki blokaj oluşturan burada ciddi bir sorun var. Elim kolum bağlı demişti ya. İşte kız kardeş, çocuk, kendi düzeni, sorumluluğu ki sahı da aldım ben. Çok istisna bunu Art niyetli kullananlar da oluyor. Lütfen öyle algılamayın. Yasaklı durum. Ya yasaklı bir durum var ve bu durumdan dolayı zaten hani görüşmek istiyorum, çözmek istiyorum sorunları, fakat hani böyle bir konu var ise buluşsak da yani her şey biter. Yani eninde sonunda biter. Bu böyle gitmez formatı var. Ya da bu kişi yani siz imparatoriçesiniz, imparator olması gerekiyor ve en önemli burada niyeti, kararı aslında şöyle bir karar. Artık çok sevmeniz, böyle çekici, kendini sizi kendine bağlamak, tüm karizmasını kullanmak. Böyle bir şey var, düşüncesi var ve siz onun imparatoriçesiniz, o imparator ya da o siz imparatorsunuz, o imparatoriçe, böyle bir konu var. Fakat ben burada sakıncalı, yasaklı bir durum var sanki. Vicdan yaptığı bir konu var. Yani ya da bu kişinin vicdanını oynayan birileri var burada. En önemli şeyi burada yani sizi görmekle ilgili bir kararlılığı var. Önce görüşelim diyor. Bu konuda ısrarcı. Ve bakın İlham sekizlisi hızlı haberler. Artık ya da şöyle bir durum yaşadıysanız ilişkinizde barıştınız, her şey yoluna girdi. Artık tamam hiçbir sorunumuz yok dediğiniz anda tekrardan belli bir sorun. Tekrardan aynı sorunların gündeme gelmesi. Tekrardan aynı kısır döngüler. Bundan da biraz tedirgin oluyor. Bundan da tedirgin oluyor. Fakat burada haberleşme isteği çok. Size haber gönderme. Yani kendi bunu yaptıysa, bakın burada bir sah biraz şeydir, flörtöz birisidir. Yasaklı olması gerekmiyor. Flörtözdür. Daldan dala konar. Konduğu için de artık hani bir takım sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Artık bununla ilgili de ben artık bu tavrım bir değişti. Ben değiştim. Bunun haberini de vermek istiyorum. Bunun haberini de alacaksın formatında birisinden de bahsediyor olabiliriz. Bakın başlangıç yapmak istiyor. Ve artık bir önceki açılımda mıydı? Hangi açılımda gelmişti? Yanlışın farkına varma. Nerede hata yaptığının farkına varma. Başkasını suçlamak yerine, karşı tarafı suçlamak yerine kendinin farkına varma. Haç kartı burada ters çıktı. Ve güzel aslında. Ters çıkması güzel bir şey. Çünkü arada bazı sorunlar yaşandı. İlerleme kaydedemediniz ve bunun farkına vararak somut bir adım atma kararı var bu kişinin. Bu kişinin haberini çoğu arkadaşım yakın süreçte alırsınız. Hızlı haberlerden bahsediyor ki değiştiğiyle ilgili haberlerden bahsediyor. Fakat şurada yine de bir içinde şey var. Bunu ben şey olarak aldım. Hani yasak ya da çok zorlu engellerin, ciddi engellerin olduğu ilişki tiplerine sahip olan arkadaşlarım için daha çok alabiliriz. Fakat ne olursa olsun bir konuşmak, adımlaşmak ve karşı karşıya gelmek, buluşmak istiyor bu kişi. Konuşturalım. Dediğim gibi konuşturma destesini alalım demiştim. Alalım. Akşam da yineleyeceğim.
Evet. Dişil. Eril. Grubunuzu seçin. Buradaki eril atladı. Konuşmak istedi. Tabii ki konuşsun. Üçüncü kişileri bırakmalısın. Üzerime çok geliyorsun. Yani burada bakın şu kısımda söylediğimiz flörtöz birisi ise dişil bundan yılmış artık. Diğer kişilerle ilgili konulardan yılmış. Onları bırakmalısın yoksa ben yokum formatında. Eril de diyor ki ya ben de istiyorum. Ben değişiyorum. Bak haberini alacaksın diyor. Ben değiştim, üzerime gelme. Zaten ben de bunun farkındayım. Ben eski ben değilim dedi. Şuradaki açılımda burada nokta atışı oldu aslında. Dişil rahatsız, eril de dişil belki farkında olmadan erilin, çünkü çok yaşamış bu tarz konuları. Eril de üzerime çok geliyorsun diyor fakat durumun farkında. Artık ben değiştim formatı var. Bu tarafa bakalım. Bu tarafta eril fazla kart ver. Sana kırgınım. Dişil kırılmış. Eril yeniden başlayalım. Hislerini dürüstçe söyle. Şimdi evet, kırmış dökmüş bir eril var. Dişil kırgın. Dişil mutsuz. Eril farkında bunun ve telafi etmesi gerekiyor. Yeniden başlamak istiyor. Fakat başlarken diyor hislerini dürüstçe söyle. Şimdi dişil enerjide şöyle bir tavra girmiş olabilir. Artık sevse bile sevmenin fayda etmeyeceğini, istemenin fayda etmeyeceğini düşündüğü için artık istemiyorum, sevmiyorum enerjisini yansıtıyor olabilir. Eril diyor ki evet hata yaptım, yanlışlar yaptım belki de. Fakat yeniden başlayalım. Fakat sen de bana dürüst ol. Sen de bana hislerini söyle. Veya bazen şu şeyi yapıyor olabiliriz sevgili arkadaşlarım. İmalı sözcükler, imalı tavırlar. Dişil arkadaşlarım, dişillerde biraz daha fazla vardır. Özellikle kadınlarda diyeyim. Böyle alınganlık ve karşı tarafın yani o anlasın formatı var ya. Beni kırdı anlasın veya yanlış yaptı onun anlamasın. Hayır. O kadar bazen insanlar sizin düşüncelerinizi okuyamaz veya derin düşünceye sahip olmayabilir. Sizin kadar derin düşünmüyor olabilir. Mesela sizin kırıldığınız bir şey başkası için çok basit bir konu olabilir. O yüzden açık konuşmak, açık iletişim her zaman daha sağlıklı sonuçlar getirir. Eril de bunu istiyor. Ne diyelim? Hakkınızda hayırlısı olsun. İnşallah akşam açılımında görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın.